İSVEÇTE Kur'an'a yapılan saldırıların arka perdesi nedir? Önce Rabbimiz Kur'an'da insanlardan ne istiyor? Bakara 213. Bismillahirrahmanirrahim. İlk yaratıldıklarında inançları bakımından insanlar tek bir topluluktu, ümmetti. Tek Allah'a, tek insan nesline ve tek din olan İslam'a iman ederlerdi. Sonra özellikle inanç konularında farklı yorumları nedeniyle ayrıştılar. Bunun üzerine Allah peygamberleri bu konularda doğru yol olan Allah ile yapılan anlaşmaya sadık kalma ve muhkem hükümlere uygun olumlu ameller gerçekleştirme yolunu göstermek ve uyarılsınlar diye kitaplı veya kitapsız elçiler olarak gönderdi. Bu toplumlardan kitap verilenler kendilerine apaçık buyruklar, deliller, ayetler geldikten sonra da birbirleriyle olan kıskançlıkları yüzünden ayrışmalarına devam ettiriyorlar. Allah içlerinde iman etmiş olmaları nedeniyle hak edenleri ayrılığa düştükleri şeylerin gerçek yönüne ulaştırmakta ve doğru yola yöneltmektedir. Çünkü Allah ancak isteyeni bu uğurda çaba göstereni dosdoğru yola iletir. Soru: Bakara 213 neden bahsetmektedir? Yaratılışta insanlar tek bir ümmetti diyor. Yani Amerikalısı, Çin'i, Rusya'sı, Almanı, Fransızı, Yunan'ı, Afrikalısı, Arabı, Türk'ü, Batı alemi, demek ki hepsi yaratılışta tek bir ümmetmiş. Sonra ise ayetli inanç konularında farklı yorumlar nedeniyle ayrışmalar oldu diyor. Ve ayrıca Bakara 213'te Allah ancak isteyeni ve bu uğurda çaba göstereni doğru yola iletir derken Hud 118-119'da ise Rabbimiz tekrar bir insanlık ümmet oluşturmak istiyor. Bakınız Kur'an diyor ki Rabbin isteseydi tüm insanları tek bir toplum yapardı ve sürekli olarak tartışıp duran farklı gruplar oluşmazdı. Sadece Rabbinin rahmetine maruz kalmış olanlar o tartışmalara ve gruplaşmalara yönelmezler. Esasında biz sizleri içinizden tekrar tek insanlık ümmeti oluşturup oluşturamayacak olanlarınızı belirlemek için yarattık denilmektedir. Dikkat! Hud 118-119'da Rabbin isteseydi insanları tek bir ümmet yapardı denilerek insanın özgür iradesiyle hareket ederek kendi çabası ile tek Allah inancını fark ederek başarması isteniyordu. Aynen Bakara 213'te olduğu gibi olması için ise bir seçimin gerekli olduğu vurgulanıyor ve Hz. Muhammed de kendine inanmayanlara o zamanlarda üzülünce bakınız Kehf 6-7'de Rabbimiz elçisi Muhammed Resul'e diyordu ki ya Muhammed, şimdi sen insanların bir kısmı sana indirilen Allah'ın hadisine, Kur'an'a inanmıyorlar diye kendini sorumlu tutarak neredeyse kendi kendini perişan mı edeceksin? Sakın boş yere üzülme, çünkü biz kimlerin iman edip muhkem hükümlerimize uygun olumlu ameller gerçekleştireceğini, kimlerin de şımarıp yanlış yola sapacağını ayırt etmek için dünyayı aldatıcı bir cazibe, zinet merkezi yapmışızdır. Fark ettiniz mi? Rabbimiz Kehf 6-7'de Muhammed Resul'e diyordu ki sen boşuna üzülme ve sadece tebliğ et, biz seçim yapmak için böyle bir sistem kurduk diyordu. Kur'an'a saldıranların ise Kur'an'daki ilahi projedeki ayetlerde yazılı olan helal ve haramların yerine kendi inanış şekilleri olan LGBT gibi helal ve haram anlayışı ortaya çıkardıklarını görüyoruz. Yani diyorlardı ki helal ve haramı Allah'ın kitabı Kur'an değil, biz belirleriz. Oysa dünyanın insandan melek olacakların eğitim okulu olması nedeniyle ahiret yurdunda melek olarak atama yapılarak görev yapacak olan insanların bu dünyada melek olarak dünya okulundan mezunlarını vermesi için, ilahi projede aksama ve zarar görmemesi için Kur'an'ın helal ve haramlarının kurallarının ne olduğunu bilmek ve ona göre yaşamak gerekmektedir. Yoksa tek nesil olan insan nesli Batı dünyasının LGBT gibi helal ve haram anlayışıyla yaşarsa İslam'a göre ahirette cennete gidemez ve Rabbimizin yarattığı Fatiha suresinde geçen alemlerin Rabbi dediği diğer alemlerde Allah için melek olarak görev yapamazlar. Melek olarak mezun olma ile kastettiğim konu ise dünyada tekamülünü tamamlayarak zamanı geldiğinde ölüm olayını yani ruhun bedenden ayrılarak geldiği yere geri dönmesinden söz ettim. Soru: dünyanın insandan melek olarak yetişmesi için dünyanın melek eğitim okulu yapıldığına dair ispatı nedir? Maddi delil 1, En'am 165. Allah sizi yeryüzüne halifeleri, melek görevlileri olasınız diye gönderdi ve verdiği imkanlarla yaptıklarınızın karşılığını vermek ve birbirlerinizle de sizi sınamak üzere kiminizi kiminize derecelerle üstün ve farklı kıldı. Şu gerçek bilinsin ki senin Rabbin sınavlarınızı en hızlı değerlendirip karşılığını verendir. O aynı zamanda çok bağışlayandır, gafurdur ve sevgisiyle merhamet oldukça bol olandır, rahimdir diyerek uyarıda bulun. Maddi delil 2, Hud 108. Mutluluğu hak edenler ise cennete özgü gökler ve yer durdukça onlar da cennette Rabbin uygun gördüğü süre kalacaklardır. Bu Allah'ın tükenmez bir lütfudur denilmektedir. Dikkat! Hud 108'de cennete özgü gökler ve yer durdukça denilmiştir. Yani cennette cennet üstü eğitime yükselerek Allah'ın başka alemlerde yeni yarattığı varlıkların eğitilmesinde görevli olacak insanlar olacak demek ki. Yani dünya meleklik eğitim yeri, işte bu nedenle Bakara suresinde salat, ruku ayrı ayrı verilmiş ve veriliyordu. Neden Kur'an'da salattan söz eder? Salat demek aslında diğer anlamıyla sosyal dayanışma yaparak, sosyal yardımlaşma yaparak kimin ihtiyacı varsa o ihtiyacın karşılanması, uygulanması yaparak birlik bilincini oluşturmamız isteniyordu. Rabbimiz dünyadayken neden birlik bilincini oluşturmamızı istiyordu? Çünkü ahiret yurdunda mekanı cennet olanlara aynı melekler gibi görev verilmesi söz konusu olduğundan dolayı dünyada bunun stajını, eğitimini yapıyoruz ki ahiret yurdunda da bu görevi dünya yaşamında stajını yaptığımız için orada Allah tarafından verilen göreve hazır hale gelelim. Aynen bir avukatın stajdan sonra göreve başlaması, aynen bir doktorun staj eğitiminden sonra göreve atanıp acilde gelen yaralıya müdahale etmesinde neler yapacağını daha önceden yaptığı stajdan, eğitimden dolayı acemilik çekmemesi gibi. Bakınız, dünya okulunda eğitimde olaylarla sınava tabi tutulup ve sonunda puan, not alacağımıza dair ayet var. Enbiya 35. Her nefs mutlaka ölümü tadacaktır. Biz sizi birer fitne olarak iyi, hayır veya kötü, şer olaylarla değerlendireceğiz. Puan, not vereceğiz ve en sonunda da hesap vermek üzere dönüşünüz tek Allah, tek din ve tek insan nesli gerçeklerini görmek üzere bize olacaktır. İlk ayet okuyla başlar. Okuyan insan aslında eğitimdedir. Soru, insan neden eğitilmek istenir? Demek ki dünya staj eğitim yeri ki buradan mezun olunca ruh bedenden ayrılıp geri döndüğünde, ölüm olayı yaşandığında bir görev verilecek, aynı melekler gibi. Allah'a kul olmak, insan ve cinler ile beraber melekler de Allah'ın kuludur. Melekler kul olmayı başarmış varlıklardı. İnsan ise kul olmak için henüz daha dünyada eğitimdedir. Bakınız, ispat ediyorum, maddi delil sunuyorum. Zariyat 56. Çünkü ben ins ve cinleri Allah'tan başka ilah olmadığını ve sadece bana ibadet etmeleri, kulluk etmeleri gerektiğini için bilmeleri, öğrenmeleri için yarattım. Dikkat, fark ettiniz mi? Kur'an diyor ki kulluk etmeleri gerektiğini için bilmeleri, öğrenmeleri için yarattım derken insan henüz kul olmamış ki kulluğu öğrenmeleri için yarattım deniliyor. Yani kul olan ile olacak olan aynı şey değildi. Melekler kul olmuş varlıklardı. Şimdi şu ayete dikkat edin. Yunus 14. Sonra da halife görevlilerimiz olmayı becerip beceremeyeceğinizi anlamak üzere sizi yeryüzüne yerleştirdik. Allah'ın görevlisi olmak sadece dünya için düşünülmek yetersizdir. Aslında melek demek görevli demektir. Yani meleğin diğer adı görevli demektir. Dünyanın eğitim okulu zaten ilk ayet okuyla başlamasından ve kalem surelerine birlikte değerlendirdiğimizde okumak, yazmak, kalem, bütün bunlar zaten okulu, eğitimi işaret ediyordu.
İnsanın yaratılışının amacının ruhların dünya okulunun üniforması olarak kullanmak üzere sadece Allah'a ibadet ve kulluk etmeleri için eğitimleri ve bu eğitimdeki başaranları seçmek olduğu ayette belirtilmiştir. Melekler kul olmuş varlıklardı. Bakınız Nisa 172, melekler Allah'a kul olmaktan asla kaçınmazlar. Dikkat! İnsan melekten üstün değildir. Farklılık vardır. Secde sadece Allah'a yapılır. Secde Arap toplumunda çok anlamlıdır. Bir başka anlamı da tanıma ve yardımcı olmak demektir. Melekler Allah'a yere kapanır gibi secde ederken diğer yandan ise Adem neslini tanımayı ve yardımcı olmak anlamına gelen secde ettiler. Dikkat! Türkçe'de de aynı kelimeler vardır. Yüzümüz var, denizde yüz var, deriyi yüz var, 100 lira ver, ver var. Yüz kelimesinin cümlede nasıl kullanıldığına bağlı. Yani insan farklı, insandan melek olacaklar farklı, melekler farklı. Rabbimiz bir de böyle proje tasarlamış demek ki. Nefis derslerinden dünya okuluna eğitim görüp melek olabilmek için mezun olmaya gelen ruh, insandan melek olacakların ruhu, insan denilen araca yani otomobile binerek nefis derslerinden sınava girecek ve başaranlar ise yurtları cennet olmak üzere melek görevli olur şeklinde mezun olacaklardır. İnsan ruhu dünyaya melek görevlisi olmak için eğitime geldi. Peki bunu nereden biliyoruz? Bakınız minimum 10, işte mutlu sona ulaşacak ve idareci melek görevli varlık, varis, halife olmaya hak kazanacak olanlar bunlardır. Esas hesap verecek olan ruhumuz olduğuna dair maddi delil nedir? Cevap: Araf 172'de Rabbimiz ruhumuzla konuşmuştur. Ruhumuz konuşma biliyor ve ruhumuz tek Rab olarak Allah'ı tanıyacağına dair söz vermiş. Araf 172'de Rabbimiz diğer ruhları da birbirine şahit tutarak Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorunca evet şahitlik ediyoruz. Sen bizim Rabbimizsin dedik ve Rabbimiz ruhumuza dedi ki bak ben burada kendimi Rab olarak tanıttım. Sen de tek Rab olarak tanıyacağına dair söz verdin ve hatta diğer ruhlar da şahit oldu. Biz bu işlemi son kıyamet hesap gününde biz bunu bilmiyorduk demeyesiniz diye yapıyoruz dedi. Meğerse yaratmada bir plan olduğu zaten Kamer 49. ayette yazıyordu. Belirlenmiş kurallar, eğitim programı vardı. Ruh dünyada melek olmak için eğitimdeydi. Peki bu kurallar neydi? Rabbimiz muhkem kurallardan söz ediyor. Ali İmran 7, Zümer 23'te muhkemlerden bahseder. Muhkem nedir? Muhkem değişmez, amaç özellikle herkes tarafından açık seçik kolaylıkla anlaşılan kitabın anaları, temeli, ana iskeleti, hedef hükümleridir diyor Ali İmran 7. Ali İmran 7'de yapılan tanımdan yola çıkarak diğer ayetlerde yüzlerce var olan muhkem ayetleri tek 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 bulacağız. Ben bir tane örnek veriyorum. Nahl 90. Muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı, akrabaya karşı cömert olmayı emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı yasaklar. İşte Allah aklınızı başınıza alasınız diye size böyle öğüt veriyor. Dikkat!
Bu ayette adaletli olmak, akrabaya cömert olmak, hayasızlığı yasaklamak, kötülüğü yasaklamak anlaşılan muhkem ayetlerden sadece bazılarıdır. İşte bu yöntem ve mantıkla böyle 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 diğer ayetlerden yüzlerce böyle ikiyüzlü olma, kibirli olma, hak gaspı yapma, secde et, oruç tut, namaz kıl, böyle ayetleri tek tek bulacağız. İşte bunlar ruhun dünya eğitimindeki kuralları, İslam'ın kurallarıdır. Bir de müteşabbih kurallar vardır. Çok anlamlı, zamana göre değişken evren, ahiret bilgileri, muhkem ayetlere, araç ayetler bu konularında araştırılmasını, bilim adamlarının bu konuda araştırmasını, aklını kullanmasından söz eder. İşte böylece Kur'an helal ve haramı belirlemesinden rahatsız olanlar, Kur'an'a saldıranlar, cennet, cehennem, melek yok diyerek günümüz LGBT haram düşüncesiyle güya kendilerine göre helal ve haram belirlemektedirler. Yani Rabbimiz ne istiyor? Dünyadaki insanlar, Kur'an'a karşı çıkan insanlar ne istiyor? Yani Rabbimizin projesi ne onlarınki projesine? Yani Kur'an'a saldıranların arka perdesinde helal ve haramı Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim değil, biz belirleriz diyorlardı. Yani Allah'ı tövbe aşağı pasif ilah yapmak istiyorlar ve Allah bize karışmaz. Helal ve haramı biz belirleriz diyorlardı. Oysa İslam'da Allah aktiftir. Bakınız maddi delil Ali İmran 29. Ey peygamber, İnsanlara sen de şirk koşup belirtilenleri inkar ederek küfre sapmış olan durumunuzla ilgili içinizdeki gerçek düşüncelerinizi ister gizleyin ister açıklayın Allah bilir diyerek onları uyar ve Allah'ın tavsiyelerine uymalarını söyle. Yani ayette böyle söylüyor ve ayrıca insanları Allah ile iletişimde olup her an dua yapmaları Allah'ın aktif olduğunun ispatıdır. Sonuç olarak helal ve haramı Kur'an belirlediğinden dolayı Kur'an-ı Kerim'i yakıyorlardı. Maddi delil ise Kur'an'ın haram saydığı LGBT'yi onların helal saymasıdır.